Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Devlet-i Aliye'nin ilk payitahtı olan Bursa'dan hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimin mevzuu Devlet-i Aliye'nin 50. Şeyhülislam'ı sayılan İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh'tir. Kabri Şerifi hemen benim sol tarafımda bulunan Orhan Gazi Hazretlerinin türbesinin etrafında imiş ama zaman içerisinde kabri kaybolmuş. Ruhu şad olsun. Amin. Buraya gelmişken Osman Gazi ve Orhan Gazi Hazretleri hakkında da şu bir iki cümle etmeden olmayacaktır. Bu zatlar Moğolların İslam coğrafyasını yakıp yıkmaya başladığı devirlerde, efendim omuz üstünde baş bırakmayacağız diye yemin ettiği devirlerde <clears throat> Moğolların öyle bir efendim işgal harekatının devirlerinde Müslümanların kan ağladığı, herkesin böyle efendim yese kapıldığı, ümitsizliğe kapıldığı devirlerde şurada metfun bulunan zatlar çıkmışlar ve İslam'ın sancağını yeniden efendim göklere kaldırmışlar, Müslümanları korumuşlar ve bizlere bu ülkeyi emanet etmişler. <clears throat> Osman Gazi Hazretleri, burası Bizans Tekfur'unun kale içerisindeydi. Şu Bursa'nın Uludağ eteklerinden buraya bakarak burayı almayı çok istediğini oğlu Orhan'a söyledi. Ve dedi ki evladım, benim ömrüm vefa etmez de burayı hala alamaz isem sana vasiyetimdir. Vefatımın ardından burayı fethedeceksin. Şu kale içini fethedeceksin ve bugünkü türbesini kastederek ve şu gümüşlü kümbetin altına beni gömeceksin dedi. Bakınız babanın evladına vasiyetine, nasıl değerli vasiyetler, nasıl kıymetli vasiyetler. Ve dediği gibi de oldu. Ömrü vefa etmedi. Buranın fethedildiğini göremedi. Vefatının ardından Orhan Gazi Hazretlerine fetih, efendim nusret müyesser oldu. Fetih müyesser oldu ve Babasını o zamanki bir Bizans manastırı olan o Gümüşlü Kümbetin efendim içine defnetti. Hatta bugün türbeyi gezenler, Orhan Gazi, Osman Gazi türbesini gezenler yerde böyle küçük küçük efendim mozaik taşlarından, eski kilisenin zemin kalıntılarından izler göreceklerdir. Onlar öyle devşirme malzeme olarak ziyan olmasın diye yerinde tutulmuşlardır. Onlar da buranın eskiden manastır olduğunun en büyük delillerinden biridir zaten. Velhasılı kelam, bu zatlar bize kadar İslamiyet'in intikal etmesinde hizmeti sebgat etmiş büyük zatlardır. Kıymetlerini bilmek, fatihalarını devamlı arkalarından göndermek lazımdır. Şu topraklarda İslam adına, din adına ne yapılıyorsa, hangi amel işleniyorsa, şurada efendim kabirlerini gördüğünüz Tophane sırtlarındayız. Osman Gazi ve Orhan Gazi Hazretleri hepsinden nasiptardır, hepsinden hissementtir. Allah-u Teala ila yevmil kıyam bu zatların bize emanet ettiği bu toprakları efendim ilelebet böyle payidar eylesin. Bölünmekten efendim düşman çizmesi altında ezilmekten muhafaza buyursun, amin. İşte dersimizin mevzu olan İmam-ı Sultani Mehmed Efendi de hemen şurada efendim metfunlar, kabri şerifleri herhangi bir şahidesi yok. Orhan Gazi Hazretleri'nin önüne sırlanmışlar. Cümlesinin ruhu, revnakları şad olsun, efendim kabirleri nur olsun, amin. İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh o vakitler Amasya sancağına bağlı olan, bugün Samsun ilimizin bir ilçesi olan Ladik efendim kazasında dünyaya gelir. 82 yıllık bir ömür sürerler. Devleti Aliye'de iki defa meşihat makamına, yani Şeyhülislamlık makamına tayin edilirler. İki meşihatinde de toplam Şeyhülislamlık müddeti 7 ay 11 gün kadar sürer. Bu meşihatindeki devrim padişahları 2. Mustafa ile 3. Ahmet rahmetullahi aleyhimaya denk gelmektedir. Kendisi efendim önce Bursa'ya gelirler. Babası da Mustafa Efendi'dir. O devirlerde imamlık yaptığı bazı kaynaklarda ifade edilmektedir. Bursa'daki çeşitli ulemanın rahle-i tedrisinden geçtikten sonra İstanbul'a gider ve İstanbul'da da yine devrin muhtelif alimlerinden ders okurlar. Ardından Minkarizade Yahya Efendi'den mülazemet alırlar. Onun yanında tabiri caizse stajyer hoca olarak görev yaparlar ve 40 akçelik medresede müderrislik yaptıktan sonra Efendim Kethudazade Medresesi'nde müderrislik yaparlar. Sonra Cedid İbrahim Paşa'da da bir müddet görev alırlar. Bu Kethudazade de Vefa'da Molla Hüsrev'in yaptırdığı bir cami vardır. Vefa Molla Hüsrev Camii. Hemen bunun arkasında yer almakta olan çok kıymetli bir Darul Kırra'dır. Hala orada binası mevcuttur. Ve sonra yeniden bu zat müderrislik yapmaya, çeşitli medreselerde müderrislik yapmaya devam ederler. İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh ardından Karaçelebizade Mahmud Efendi medresesinde de bir müddet müderrislik yapar. Mısır valisi Canbolatzade Hüseyin Paşa'nın kendisi kıraat ilminde ileri seviyede olduğu ve sesinin de güzelliğinden sebep bir dönemde de Mısır valisi Canbolatzade Hüseyin Paşa'nın imamlığını yapmıştır. Onun için Canbolatzade imamı diye de efendim lakabı vardır. Bunu da söylemiş olalım. Müderrislik yılları devam ederken ardından o sesinin güzelliği dikkat çekmiş olacak ki Padişah 4. Mehmet tarafından efendim padişah imamlığına, 3. imamlığa getirilir. Ve o sıralarda müderris olarak da Sahn-ı Seman medreselerinde müderrislik yapar. Ardından Eyüp'te Zal Mahmud Paşa medresesinde, efendim ardından Eyüp Sultan, bugün yerinde olmayan Eyüp Sultan medresesinde Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin o camisinin eki olarak yapılmış, külliyenin eki olarak yapılmış medresede müderrislik yapar. Ardından Süleymaniye'de müderrislik yapar. Ve padişahın ikinci imamı Ali Efendi hacca gittiğinde de 4. Mehmet'in ikinci imamlığına, İmam-ı Sanilik makamına yükseltilir. Ve o sıralarda da Sultanahmet Camii'nin önündeki Sultanahmet Medresesi'nin müderrisliğini de yine devam ettirmektedir. Bu arada şundan da bahsetmek gerekecek ki kitaplarımızda ömrünün son 24 yılını talebe yetiştirmekle Bursa'da geçirdiği ifade edilen İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh vefat ettiğinde Orhan Gazi Hazretleri'nin türbesinin etrafına defnedilmiş ama kabri şerifi kaybolmuştur diye kayıtlar vardır. Ama ihtimale binaen şunu zikretmek gerekiyor. Bakınız burada bir efendim kabri şerif mevcut ve kitabesine bakabiliriz. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim bu tarafa geçerse ben buradan okuyayım.
Kitabesinden anlaşıldığı üzere bu kabri şerifin kime ait olduğu belli değilmiş. Belki bu zatın kabri olabilir, sonra yıkılmıştır kitabesi ve böyle kitabe yazmışlar. Bakın Hüvel Hayyül Baki, ebedi diri olan ve hep var olacak sadece Allah'tır. Gâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem, ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki men mâte gariben fakat mâte şehide, sadaka Resulullah. Kim garip olarak, yani sahipsiz böyle ölürse elbette şehit olarak ölmüştür diye de bir hadisi buraya nakşetmişler. Yani kabrin sahibi belli değil diyorlar. O zat mıdır değil midir bilemiyoruz ama ihtimale binaen bunu da sizlere göstermiş olayım dedim efendim. Her başarılı müderrisin efendim mutat ilerleyişinde karşısına çıkan efendim kadılık makamı Mehmet Efendi'nin de başına gelmiş. O da artık o makamda ilerleyerek kadılık dönemine denk gelmiştir. Ve efendim ilk kadılığı Şam kadılığı payesi ile Yenişehir kadılığıdır. Yani demek isteniyor ki <clears throat> sen bizim daha büyük bir vilayetimiz olan Şam'ın kadılığına layıksın ama şu an orası dolu. Rütbe olarak seni Şam kadılığına layık görsek de bugün boş olan Yenişehir kadılığını sana veriyoruz demektir bu. Şam kadılığı payesiyle Yenişehir kadılığının verilmesi bu demektir. Orada bir müddet görev yapar. Ardından Edirne ve İstanbul payeleriyle taltif edilir. Yani Edirne ya da İstanbul'un kadısı olmaz ama oranın kadısıymış gibi hem maaşça hem de rütbece muamele görür. <clears throat> Ardından bir yılda fiilen İstanbul kadılığı yapar. Efendim onun ardından Anadolu Kazaskerliği payesi kendisine verilir ve daha sonra iki defa da Rumeli Kazaskerliği makamında bulunur ve yıllar 1695'i gösterdiğinde efendim İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi artık Şeyhülislamlık makamına tayin edilir ama <clears throat> Padişah II. Mustafa'nın hocası Seyit Feyzullah Efendi'yi tekrar efendim meşihata getirmesi istemesi üzerine Seyit Feyzullah Efendi meşihata getirilir ve 2 ay kadar görev yaptıktan sonra İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi görevinden el çektirilir ve Edirne vakası, o meş'um hadise ki Seyit Feyzullah Efendi'nin biliyorsunuz canıyla ödeyeceği bir hadise, askeri isyan. O derste anlatmıştık. O hadiseye kadar İstanbul Kanlıca'daki yalısında hayatına devam eder İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh.
İkinci Mustafa'nın tahttan indirilip 3. Ahmet'in tahta getirilmesiyle neticelenen Edirne vakası diye bildiğimiz bu küçük bir ayaklanma, ihtilal diyebileceğimiz böyle bir hadisenin efendim ardından zaten Edirne dersimizde anlattığımız üzere Seyyid Feyzullah Efendi şehit edilerek Tunca Nehri'ne atılmıştı ve <clears throat> ihtilalcılar tarafından uygun görülen efendim İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi yeniden meşikata getirilmiş idi ve getirilmiştir ve 3. Ahmet tarafından da sonra Şeyhülislamlığı tasdik edilmiştir ama bir zaman sonra 3. Ahmet ihtilalcileri tasfiye ederken onların efendim işte imtiyazı ile başa getirildiğini gören ve ileride bu bir fitneye sebep olur diye düşündüğü İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi ikinci meşihatinde de 5 ay kadar görev yaptıktan sonra Padişah 3. Ahmet tarafından görevinden azledilir ve Bursa'da mecburi ikamete tabi tutulur ve Bursa'da 24 yıl efendim talebe yetiştirmekle meşgul olur İmâm-ı Sultânî Mehmed Efendi ve vefatının ardından da Orhan Gazi Türbesi'nin etrafına defnedilir. Dediğim gibi bazı eserlerde kabrinin kayıp olduğu yazmaktadır. Etrafta kabir yok ama az önce bahsettiğim arka tarafta isimsiz bir kabir var. Kim bilir belki de bu zatın kabridir. Ruhu şad olsun. Dersimin hitamına geldiğim şu demde Usuli, Kanuni dönemi şuarasından olan, bugün Yunanistan toprakları içerisinde kalan Yenice-i Vardarlı olan Usuli'nin şu beyitleriyle sizlere seslenmek isterim kıymetli kardeşlerim. Hikmetli beyitler, çok hoşuma gider bu beyitler. Usulü şöyle der: Nazar kıl nev'i insana, kimi zehru, kimi sükker. İnsan denen şu varlığın çeşitlerine bak ki kimisi zehir gibidir. Yanaşırsın, zehirlenirsin, beraber durursun, ondan sana kötü huylar geçer. Kimi sükker, kimi şeker gibidir. Aynı hadis-i şerifte ifade edildiği gibi meseli celisi salihi kemeseli sahibil misk in lem yusibke minhu şey'ün esabeke min rihihi. Güzel arkadaşın misali güzel koku satan adamın haline benzer. Onunla gezen diğer arkadaşı ondan bir şey satın almasa da kokusundan ona isabet eder. Dükkanına girip çıkması ile bile üzerine güzel kokular sirayet eder. Allah-u Teala cümlemizi onlardan eylesin. Kimi zehru dediği gibi usulünün öyle olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Amin.
Acep hikmet bir ağaçtan olur türlü semer peyda. Bu aynı şuna benzer. Bakarsın bir ağacın çok güzel bir meyvesi olur. Taptaze böyle parlak. Aynı ağaçtan çürük meyveler, böyle yamuk yumuk meyveler de doğabilir. Aynı bu buna benzer diye çok güzel bir teşbih yapar usulü. Yolumuz bir beyabana erişti nagehan kâna. Girer bin kârban olmaz birinden bir eser peyda. Dünya diyor adeta nihayetsiz bir çöl gibidir. Nihayetsiz bir çöl gibidir. Buraya birçok kafileler gelirler, giderler efendim ama bakarsın ki birçoğundan eser kalmamış, herkes yok olmuş gitmiştir. Hatta şundan misal verir: şu serverler ki dağlar gibi baş eğmezdi eflake, yatarlar yerde pest olmuş ne tiğu ne teber peyda. Ne dağlar gibi dimdik komutanlar ne yiğitler vardı şu yeryüzünde ama hepsi gelip geçtiler. Ne kılıçları ne baltaları, hiçbirinden bir eser kalmadı der Usulü. Devamında da Usulü şöyle der: Nice günler gece oldu, nice bin ayu yıl geldi, diriga olmadı kaldı şeb-i kadri seher peyda. Çok güzel dert yanıyor. Diyor ki ömrümüzden nice aylar, nice yıllar geldi geçti de bir gecesi bin aydan hayırlı olduğu Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen Kadir gecelerinden birini bile adam akıllı ihya edemedik ya, yuh olsun bize diye ah eder. Hakikaten de haklıdır. Allah-u Teala cümlemizin elinden tutsun, becersin, amin. Birçok böyle edebiyatta böyle efendim sanatında üst seviyelerde olan birçok şairin beğendiği şiirlerini kapattığı son beyti gibi usulü kapatır. Şöyle der: Kamu nezzarede ebkâr maani muntazırlardır. Şuralarda bazılarına temas ettiğim nice el değmemiş manalar efendim yüzünün açılmasını bekliyor ama usulü gibi ta kim ola bir sahibi nazar peyda. Usulü gibi kimde göz var ki böyle ince manaları görsün diye kendisindeki nimeti de tahdisi nimet kabilinden beyan etmişler. Allah-u Teala bu hikmetli ifadelerden ders çıkarabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Efendim dersimizde adı geçen kıymetli zevatı ruhaniyetlerine de fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.